Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu dilerim. Şimdi bir haftalık grafiklerden emtialara bakalım hızlıca. Gümüşte ne demiştik? 24.70 önemli bir direncimiz vardı. Buradan bir düzeltmenin gelebileceğini söyledik ve bu düzeltmeyi takip ettik. %61.8 seviyesi destek olarak çalıştıktan sonra tekrar bir üçüncü dalga yükselişine başlamış olabiliriz demiştik. Bunun onayı için de yukarıda artık 24.70'in bu sefer geçilmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada önümüzdeki hafta gümüşte 24.70 çok önemli olacak. Geçmişten gelen bir direnç bölgemiz 24.70-24.17 bölgesi. 24.70 geçildiği takdirde de burada 3 farklı hedefimiz mevcut. Bunlardan ilki 29.92, aynı zamanda Şubat ayında oluşan şu tepe bölgemizin direnç bölgesi. İkinci olarak şu yatay bandın, bakın aynı zamanda burada bir bayrak formasyonu da olabilir demiştik. Bu yatay bandın yüksekliği kadar bir hedef karşımıza çıkıyor. 32-33 seviyesi. Aynı zamanda da burada bir eğer bayrak formasyonunu çalıştıracak olursa yukarıda şu direk yüksekliği kadar bir yükseliş beklenebilir. Bu da 42.90'lara kadar bir yükselişin gelebileceğini bize gösteriyor. Ancak tabii bütün bu hedefler için öncelikle yukarıda 24.70'in geçildiğini görmemiz gerekir. Aksi takdirde bakın şu kötü olasılığı da unutmayalım. Burada bir çift tepe ihtimali de söz konusu. Eğer burada bir çift tepe oluşacak olursa bu sefer de şu yükseklik kadar bir düşüş de gelebilir aşağıda. Bu da takribi olarak aşağıda 16 dolarlara kadar satışların derinleşme ihtimalini gündeme getirir. Ancak ben bunun pek gerçekleşeceğini zannetmiyorum. Bu 24.70'in çok sert bir kırılımla gelmesi gerekir. Burada sert yükselişler gördüğümüz anda artık bu yukarıda bahsettiğimiz hedeflere doğru yükselişlerin devamını takip ederiz. Buradan hızlıca bir ons altına geçelim. Geçtiğimiz hafta ons altının biraz zayıf kaldığı yönünde bazı yorumlar gördüm. Bunun çok doğru olduğunu söyleyemiyoruz. Çünkü bakın gümüşün 24.70 seviyesi ons altında 1963'lere denk geliyor. Buradan bir düzeltme sürecine girmişti ons altın. Sonrasında gelen alımlar ise bir önceki tepenin üstünde yeni bir tepe yapmış durumda. Daha henüz gümüş bu kırılımı gerçekleştiremedi. Yalnız ons altında da yukarıda 1998 önemli olacak. Bunun üstünde kalıcı olması lazım. Henüz bu direncini çalıştırdığını söyleyebiliyoruz. Önümüzdeki haftalarda ons gümüşte 24.70'in hızlı geçildiği bir süreci takip edersek ons altında da alımlar hızlanacaktır ve yukarıda 2075-2034 direncine doğru yükselişlerin devamını takip ederiz. Burada da takip edeceğimiz 2075 direnci çok önemli. Bu bölgenin kırılımı En azından şu yükseklik kadar bir yükselişi tetikleyecektir. Bu da takribi olarak yukarıda 2500'lere doğru yükselişlerin devamı anlamına gelecek. Ancak tabi tekrar hatırlatıyorum, öncelikle bir 2075'in üstünde kalıcı olduğunu görmemiz gerekiyor ons altının. Buradan bir altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosunda da hatırlarsanız aşağıda 84, 64, 83, 57 destek bölgesini konuşuyorduk. Bu bölgede çok sert bir kırılım takip ettik geçtiğimiz hafta. Önümüzdeki hafta içinse aşağıda 79, 37, 80-65 destek bölgemiz var. 80'in altında burada kapanışlar gördüğümüz takdirde gümüşün güçlenerek altın ve gümüşün birlikte yükselişine devam ettiği bir süreci takip ederiz. Burada da 80 seviyesi önemli olacak. Buradan bir platine bakalım. Platin geçtiğimiz 3 hafta boyunca aslında zayıf bir seyir içinde, yükselişlerde ciddi satışlarla karşılaşıyor. Altının ve gümüşün geldiği seviye bir önceki tepe bölgesine yaklaşmış durumda. Hatta altın geçmiş durumda. Ancak platinde o güçlü alımları henüz göremiyoruz. Yukarıda ilk takip edeceğimiz direnç bölgemiz 1038 olacak. 1038 üstü kapanışlar platinde de alımların güçlendiği bir süreci bize gösterecek. Burada şöyle bir döngü olduğunu düşünüyorum. Bakın öncelikle altını yukarıya çektiler. Bir önceki tepe bölgesini geçecek şekilde güçlü alımlar geldi. Şu an arkasından gümüşü toparlamaya çalışıyorlar. Bu yükselişler tamamlandıktan, bir dinlenme sürecine girildikten sonra da platinde alımların güçlenebileceğini düşünüyorum. Tabii bütün bunların hepsi şu an gümüşün 24.70 direncini geçip geçemeyeceğine bağlı. 24.70 kırıldığı takdirde tüm emtialarda yavaş yavaş yükselişleri takip ederiz. Buradan bir paladyuma bakalım. Paladyum ne yazık ki dip bölgesinde yatayda bir hareketine devam ediyor. Burada 1543 üstü artık kapanışlar görmemiz lazım ve onun da üstünde 1653'ün geçildiğini görmemiz lazım ki yükselişler başlıyor mu sorusunu soralım. Aksi takdirde 2011 yılından baktığımızda aşırı pahalı olan paladyumun düşüşüne devam ettiği bir süreci takip ederiz. Altın, gümüş ve platinin birinci dalga yükselişini yaptığı süreç boyunca paladyumda bir düşüş süreci takip ettik. Bu düşüşün tekrar alıma döndüğünü söyleyebilmemiz için de 1653'ün geçildiğini görmemiz gerekecek. Buradan bir Brent petrole gelelim. Brent petrolde 72, 76, 69, 30 destek bölgemiz var demiştik. Bu bölge şu an için çalışıyor. Ancak yükselişe geçtiğini söyleyebilmemiz için yukarıda 90 direncinin kırılması gerekir. Aksi takdirde şu düşüş trendi korunmaya devam ediyor diyeceğiz. Eğer yukarıda 90 direnci geçilmeden şu düşüş trendini bu bölgede kıracak olursa Bu sefer de bu bölgede bir yatay bant içinde hareket ettiğini söyleyeceğiz. Aşağıda 69.30 kırılmadığı sürece, yukarıda da 90 direnci geçilmediği sürece ne düşüşten ne yükselişten bahsedebileceğiz. Yatay bir banttaki hareketi takip ediyor olacağız. Buradan gram gümüşe geçelim. Dolar Türk lirasındaki güçlü duruş sayesinde gram gümüş bir önceki tepesine ulaşmış durumda. 14.80 üstünde kalıcı olacak mı önümüzdeki hafta, bu önemli olacak. 14.80 kırılacak olursa 19'lara doğru bir yükseliş süreci, 19.80'lere doğru bir yükseliş süreci takip ederiz. Şu yatay bandın, bakın geçmişte oluşan yatay bandın ilk hedefi de 17 seviyesinden geçiyor. 17'ye kadar burada yükselişlerin hızlandığını görebiliriz. 14.80 geçildiği takdirde tabi gramlarda dolar Türk lirasını da yakından takip ediyor olacağız. Gram altına geçecek olursak ons altının bir önceki tepesini kırması, dolar Türk lirasının da güçlü durması sayesinde gram altın bir önceki tepenin üstünde hareket ediyor. Destek olarak 1185-1164 bölgesini takip edeceğiz. 1164 altına ben artık pek sarkacağını düşünmüyorum. Dolar Türk lirasında da güçlü alımlar başladı. Sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. O nedenle gramlarda yükselişlerin hızlandığı bir süreci takip edebiliriz önümüzdeki haftalarda. Evet, emtialardan da haftalık analizden bu kadar diyelim. Önümüzdeki hafta daha yoğun video çekmeye başlayacağım. Öğleden önce mümkün olduğunca analizleri sizlerle paylaşmış olacağım. Elimden geldiğince de akşam saatlerinde gene son bir gün analizini yapmaya çalışacağım. Evet, pazartesi tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.